Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla beraber saklambaç oynuyoruz.
Şöyle çek, köpek gibi öyle gıcık oluyor. Ha.
Zaten misafirlerimizi tanıyorsunuz. Bu sefer o küçük çocuk yok. O geçiciydi. Saklambaç çekeceğiz. <laughs> Saklambaç çekeceğiz.
Sınırsız.
Ebe olana telefonu vereceğiz. Çünkü bir adet telefonumuz var yani. Kamera falan yok. Saçtırmayla seçeceğiz.
Abi alanımızı göster.
3, 2, alanımız şu şekilde.
Alanımızı göster. Ver. Ver, ver.
Şu yeşil alanlar.
Arkadaşlar.
Şu ev. Her tarafa saklanabiliriz.
Şurası bak şurası. Şurayı göster.
Gördüğünüz gibi her tarafa. Düşünüyorum. Saçtırmayla seçeceğiz zaten.
Yok
Şu şekilde.
Yemek yedim.
taş kağıt makas.
3, 2, 1. Allah'ın dediği olur. Olmazsa günah olur her zaman.
Bir dakika beni çekme. Çekme beni çekme.
Nihat çıktı. Çıkan mı kalan mı? Çıkan.
Çıkan. Ya ben çıktım ebeyim o zaman.
Öğretme. İşte hayır, şimdi yapacağız. Sadece sorduk sana.
Şimdi çıkan ebe.
Evet.
Allah'ın dediği olur, olmazsa günah olur her zaman.
Nihat'ı saymayacaksın. Aa değil ebe.
Huzeyfe ebesin.
Nihat'ı saydı.
Hayır, hayır sayacağız. Nihat'ı da sayacağız. Huzeyfe ebesin abim. Şu şekilde kamerayı sana takdim edelim.
Ver bakayım kamerayı. Tamam. Hadi.
Bir dakika, kaça kadar sayacağını bulacağız şu an.
Şöyle sayacağım.
Telefonu bana ver. Şey yapacağız, saçtırma gene.
Al.
Öğretmen tahtaya bir yazı yazdı.
Şu eve giymek olmasın ya.
Sonuna da koymayı unuttu.
Ben oraya giyemem. Giyen ebe olur.
Tamam, evlere girme yok.
Hadi hadi.
Dokundu.
Hadi 50'ye kadar en fazla bu arada. Bir 10, 20, 30.
10, 20, 30.
30'a kadar sayacak.
Şu eve giymek yok.
Tamam, evlere yok, evler.
Bir dakika. Birisi tutsun. Birisi tutsun telefonu.
Dur. Hızlı.
Yavaş, yavaş.
Hızlı oyası.
Üst yavaş.
Hızlı oyası. Hızlı hızlı.
Üst yavaş. Ya.
Hızlı lan.
Sesim sessiz mi?
Dur.
Sesli, hızlı 30'a kadar. Acayip hızlı saklanmamız lazım.
Şu eve giymek yok. Ebe, diyen ebe olur.
Hadi evlere girmek yok.
Tamam.
Bekir elini.
Oyunu bitirdik.
Evlere girmek yok. Full dışarı.
Dur ben su içeceğim.
Ya bir dakika, o zaman videoyu hemen durduralım. Nihat gelince başlatalım. Arkadaşımız su içmeye gitmişti. Hemen geldi, başlattık videomuzu. Huzeyfe say 30'a kadar hızlı. Ya acayip hızlı saklanmamız lazım.
Tamam.
Başla hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Lan kamerayı Huzeyfe. Kendi bak Huzeyfe.
Ne? Ne?
12 baştan saymaya başla. Hem de sayarken kamerayı kapat. Saydıktan sonra başla.
Tamam.
Durdur yani. Kapatma.
Evet arkadaşlar. Saydık. Saydık. Buradan çok şüpheleniyorum. O çocuk var. Şurada birisi olabilir.
Nihat! Nihat! Nihat ebe. Ebe. Nihat ebesin. Kapının oradasın. Nihat gördüm. Ya Nihat hile yapma, gördüm. Aslanlar. Ebe. Abim kaldı. Nihat gördüm. Kapının arkasındasın. Ebelerim. Abim kaldı. Abi gördüm. <laughs> Ebe. Şimdi kim ebe? İlk Nihat'ı gördüm. Nihat ebe. Al şöyle. Kamerayı. Dur dur kapatma.
Nasıl duruyor?
Sayarken kapat.
Nasıl duruyor biliyor musun?
Şuna bak.
He. Öğretmen tahtaya bir yazı yazdı, sonra nokta unuttu.
Hayır 30'a kadar abi aynı.
Hayır, hep yapar. 10.
<laughs> Dur.
10'a kadar.
Şu kamerayı açılsın bir.
Tutayım.
İnşallah çok yavaş çıkar. He bu arada bu en yavaş ya. 1, 2 diye.
Tamam.
Abo.
Bu. Oha, oradan durduruyor.
Oha!
Dur. La orada durduruyor, aşağı iniyor.
Yavaş.
Dur.
Yavaş.
<laughs> Yavaş. Şöyle sessiz.
Dur.
Ona kadar.
Ha?
Bu sessiz, bu da sessiz sana. Hadi.
Kamera kapatayım mı?
Dur dur.
Durduracağım.
Bu tuşta durdum bunu. Nerede lan bunlar? Aslan gördüm. Gördüm. Evet. Evet, aslan gördüm arkadaşlar. Yakalandı aslan. Bekir gördüm.
Ya abi direkt.
Evet. Bekir de yakalandı. Huzeyfe kaldı.
Kaldı.
Huzeyfe de arabaların orada kesin.
Kesin.
Zefe çık abim. Ebe sensin. <laughs>
Hadi.
Fazla uçuyor vallahi abi o ebe. Şurada. Saklanıyor.
Ya yalan.
Peki nerede lan?
Kuzey çık. Zaten aslan ebe. Zaman gidiyor.
Hasan sen ebesin. Huzeyfe çık.
Nerede ya bunlar? Bunlar diyorum.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Huzeyfe nerede?
Bildirimleri de açın ki böyle videoların haberdar olun.
Huzeyfe geliyor. Ebe. Huzeyfe bak bir bana.
Aslan ebe şu şekilde Aslan'a veriyoruz.
Aslan al kamerayı.
Aslan'a veriyoruz.
Şöyle tut.
Dur dur. 10'a kadar çok yavaş.
Şimdi saçtırma yapacağız.
Abi gözünü seveyim. Dur o zaman, dur saçtırmada durdurak.
30, 40, 50, 60.
40. 50. 60.
2000 years later. Arkadaşlar Aslan 80'e kadar sayıyor.
Dur. Hızlı.
Hızlı ama çok hızlı değil.
Hızlı.
1,
Tamam.
2, 3, 4, 5 diye.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam hadi. Dur. Sessiz.
Sessiz. 80 kadar hızlı sessiz.
80'e kadar hızlı ve sessiz sayacak. Tut kamerayı. Dur dur.
Huzeyfe gördüm.
Ses yaptım ki ben.
Ebe.
Kamerayı ben tutayım mı?
Yok. Al tut.
Tutayım. Şimdi bu da kedi.
Abi gördüm arabanın arkasında.
<laughs> Ayakları gözüküyor.
Aga.
Hadi.
Oh my mom. Johnny.
Bekir çek, Bekir çek.
Ne düşünüyorsun?
Oh my mom. Musin da you. Noni?
Ben ne vereyim şimdi?
Durdurmayı unutma. 80'e kadar.
Abla video çekiyoruz.
80'e kadar.
Ablası. <laughs> Şimdi saçtırma yapalım.
Aynı ya, hep 80.
Arkadaşlar 80'e kadar sayıyorum. Dur dur. Arkadaşlar videoyu başlattım.
Yasaklanamadım. Tam oynuyorduk ya biz. Sen sayana kadar. Oo.
Abimi buldum. Ebe.
Ben ebeyim ilk defa.
Aa şuradan bir ses geldi.
Direğin orada. Beyaz direğin orada.
Neredeler lan bunlar?
Bulamazsın ki oğlum. Onlar koştu.
Aslan sanki şuraya gitti gibi oldu pardon. Aslan ayak sesi geldi. Ya! Ebe! Ebe Nihat! Ebe! Aslanla Nihat.
Ya seni de görmüyorum.
Kim ebe?
İlk abim ebe Nihat sen de göründün.
Ben ebeyim ben.
Abi. Hadi Bekir ebe.
Lan yakınlaştırma, yakınlaştırma.
Dur lan.
Video devam ediyor değil mi?
Ben ebe oluyorum. Ben ebe oluyorum ben.
Tamam.
Bekir ben ebe oluyorum.
Durduruyoruz ve ben ebeyim. Bir daha saymam ona göre. Saklandılar, ben de saydım. Tamam. Huzeyfe gördüm. Huzeyfe gördüm. Bak bak şuradasın.
Vallahi gördüm. Vallahi şansa gördüm. Yemin ederim. Ses çıkardım. Video çekiyoruz lan. Ebe. Şimdi bakıyoruz. Nihat Paşam falan nerede? Paşa Bahçe Sarayı yok.
Ve ben çekeyim sizi. Ver.
Yok yok. Bismillah. Şurada mı acaba ya? Yoklar. Ya he he, kesin arabanın arkasında biri var. Sen arabanın arkasına bak. Eve saklanmak yok. Eve saklanmak yok.
Aa, Aslan eve.
Yasak. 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 Dedik.
Nihat çık, Aslan eve.
En başta dedik.
Ya ama
En başta dedik. Kurallara aykırı.
abim de ilk başta girmiş.
Nihat gördüm. Gördüm. Dur yakınlaştıracağım.
Abim de ilk başta girmişti.
Nihat gördüm. Bak bak çıkıyor.
Bekir abim de girmişti ilk başta ben.
Tamam o çıkmış. Çıkmış o.
Yok çıkmadı.
Arkadaşlar bitirelim mi?
Yok Nihat hiç ebe olmadı.
Tamam. Nihat sen hiç ebe olmadın. Bence 10 dakika. Sen hiç ebe olmadın.
O da olsun.
20 dakika çekin. Bir 10 dakika.
Evet.
Tamam.
Durdurdum.
Nihat ebe. Nihat.
Evet arkadaşlar. Bahçeye hepsi girdi diye planladım. Bahçede birileri var. Arkadaşlar Huzeyfe orada. Huzeyfe'ye bakın. Fark ettirmiyor Huzeyfe'yi. Görmemiş gibi yapacağım. Evet. Hepsi bahçeye mi gitti acaba? Aslan geliyor. Aslan gördüm. Aslan geldi eve.
Ya. Yetişirim sandım. Ya ne güzel gidiyordum ya.
Bekir gördüm, ağacın oradasın. Hemen yaklaştırayım arkadaşlar.
Oha.
Bu de çıksın da bitirek ya videoyu. Süre bitmek üzere.
Huzeyfe'yi gösterdim arkadaşlar. Huzeyfe orada. Huzeyfe orada.
Huzeyfe göründü.
En iyi yere ben saklandım.
Kamera ne yaptım biliyor musun? Kamera seni geldim buraya çektim. Sessiz sessiz konuştum. Arkadaşlar Huzeyfe burada diye yaklaştırdım suratına. Sen belli etmedim seni gördüğünü. <laughs> Dur ebeleyim de bitirek.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın böyle videolardan
Bir şey diyeceğim.
Dur dur.
haberdar olmak için.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlarımıza bir şey diyeceğim.
Arkadaşlarımıza bir şey diyeceğim diyor. Hangi arkadaşlarımıza? Dijital mi gerçek mi?
Arkadaşlar. Nihat beni görmüş ya. Allah kimse. <laughs> Beni orada veremedi. Ben kazandım videoyu. Kaç kere kazandım?
Ben 4 kere kazandım.
Bilmiyorum. Saymadım.
Oha abart, 4 tane oynadık.
Ben oha 4 kere oynamadık ki.
Ben 4 kere kazandım yemin ederim.
Ben kazandım arkadaşlar. Tabii.
Arkadaşlar dediklerimi yapın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dediklerimi yapın ve mahalle maçı videosu da gelecek, haberiniz olsun. Bay bay.